on beş dakikada ya da videom bitene kadar işte ne kadar kupa kasabileceğiz ona bakacağız. Çok merak ettim gerçekten. Topu tamı tamına e, üç maça gireceğiz. Üçünde de e, Mortis oynayacağız birinde. Diğerinde hatta dur ilkinde hepsinde Mortis oynayacağız. Çünkü Mortis'in bana bakışları çok sertti. Hatta dört maç olsun. Çünkü şarjımın bitmesine daha çok var. Geçen videoda şarjım bitti. Şarjda oynadığım için şarj... Abi ekran kırık ya, bir şey gözükmüyor ya arkadaşlar. Bot gelmedi ya. Çok sıkıntı, bot gelmedi. Aranıza bir girsem var ya içinizden çıkarım. Of, ben ne dedim ya? Oğlum ilk maç böyle geçerse ama bak bak ben botum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ya şaka şaka ya, ekran kırık bir şey görünmüyor. Bak mesela ben şuraya atlamak istiyorum abi. Şu anda ben ortaya tutuyorum mesela. Öyle gözüküyor bende, tamam. Dur. Ekrana. Oğlum ekran niye böyle ses çıkartıyor tak tuk tak tuk diye. Neyse. Şu Gale'i aldık, iyi oldu. Tek bir kişi kaldı ileride. Oha ya, Mandy'ye bak. Hmm, Mortis geliyor oraya. Keltoş Mortis'e koş. Ne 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 ne. I am a creator of the night. Videodayım. Videodayım.
Ne?
Konuşma.
Ne?
Konuşma.
Ne?
Konuşma.
Ne?
Videodayım, videodayım. Arkadaşlar az önce A F K'ydım. Bu ne ya, Mortis'e bak. Oğlum bizimkiler kaplumbağa gibi yürüyor, bu ne ya? Hepsini Mortis'le girmeyeceğim, vazgeçtim.
Biraz kapat onu, ayak hareketlerini yap hadi.
Hı.
Çabuk.
Adamlara YouTuber gel geliyor, bize gelenler bak.
Duydun beni?
Sus.
Hadi. Hadi.
Maçta maçta.
Çabuk.
Arkadaşlar bu sefer kısa bir video olacak. Bu maçtan sonra kapatmam gerek. Abi iki maçta da kaybetmek ne ya? Hadi bari bir maça daha girelim. Bir maçtan zarar gelmez. Al işte oğlum. Arkadaşımın Roblox'a girdiğinizde en son ilk ben kullanıyordum. Hurra. Arkadaşım Brawl Stars oynamıyor. O sıkıntı. Ama bunu nasıl öldürdüm? Bir tane vurdum alt tarafı la. Çok basit. La bastığı emojiye bak. Bu çok pahalı oğlum. Nereden aldın? Supercell Store'dan falan almış büyük ihtimal. Ben de bugünkü aldığım şeyleri Supercell Store'dan aldım. Yeni geldiler. Oğlum dur ya. Abi şurada bir trick shot gelir mi? Pas attım. Hadi son bir maç daha çok sardı. A destansı. Bu son maç. Of ya, aşamalıyı bu hesapta bir kasamıyorum ya. Çok pro oyuncu geliyor. Geçenlerde T T M Maru geldi.
Bu hesap çok şanssız ya. Sürekli en ünlü oyuncular falan geliyor. Bir keresinde hatta Tolox geldi. Şaka yapmıyorum. Gerçekten Tolox geldi. Böyle bir şans olamaz. Bu hesap... Oğlum bak niye bana ateş ediyorsun? Gerçi sen adam gibi adamsın. Ya doğru düzgün bir pas atmayı öğrenemedi ya. Aa girmedi. Yo dost amigos. Abi ekran çok kötü. Berbat bir ekrana sahibim ya. Ekran kırık aga. Lan ne oluyor? Ekran masmavi oldu. Ekran kasıyor. Oh ulti atmadım. Ulti atsaydım kurtulamazdım zaten. Oğlum dur dur. Oh. Top nerede? Topu göremiyorum. Hah, top bizdeymiş şukur. Bak şurada. Abi bu kupada gelen Mortis'i görüyor musunuz Allah için ya? Yuh lan. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Abi ne yaşıyorum ben şu anda onu? Büyük ihtimal B B. Arkadaşlar. Berbat bir maçtı ya. Son bir maça daha mı girsek? Hadi hadi girelim. Bu maçtan sıkıntı gelmez. Umarım video on beş dakikanın üzerinde değildir. sekiz dakika mısın? Göremiyorum da. Ekran çok pis kırılmış. Abi var ya tam da o yazının üstüne kırılmış ya. Aksesuarın üzerinde duruyor videoyu durdurma şeyi. Al hadi at. Eşek plankton. Oğlum niye ben durduk yere ulti atıyorum ya? Attın. Adam gibi adam değilsin.
Niye öyle bir şey yaptın? Abi atamadı ya. Vallahi çıldıracağım. Gol mü? Oh. Şükür. Arkadaşlar şu anda koltuğum yedi yüz kupa gibi bir şey. Bir, bir saniye göremiyorum. Maç sonu bakalım. Aga gözükmüyor. Böyle bir şans yok ya. altı yüz doksan üç mü beş yüz doksan üç mü? Ha, beş yüz doksan üç. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Bay bay.